Evet arkadaşlar, bugün sizlerle önceki videomda e, kur, e, Hero, Herobrine'in gösterdiğim gibi bu videoda da kurt adam göstereceğim. Bu evi, bu evi kuzenimle birlikte yaptık. O, bu gizli yerleri kendim öğren. Hepsini kendim buldum. Kuzenim bu evi çok sevdi, çok uğraşmış. Bunların hepsini kuzenim yaptı. Ay inşallah kızmaz da merdivenini kırdım. Ay ben bir eve giremedim ya. Çok gizli yapmış. Tamam ama evdeyim arkadaşlar. Evet, ilk bir evi göstereyim. Buralarda koyunlar var, ineklerimiz var. İneklerimizi inşallah kimse öldürmez diyeceğim. Evet, bu evi böyle yaptım. Şimdi arkadaşlar bu ev ay çıkılmıyor. Aynı yerden bir daha çıkalım o zaman. Ee, inşallah hayvanlarımıza bir şey olmaz. Evet. Biz şimdi bir dışarı çıkıp dışarı çıkacağız. Evet, çıkıyoruz. Dur. Merdiven kırdım ya. Evet, girdim. Evet, odun kıralım. Netherite hepsini game mode'dan aldım. Kurt adam var ya. Evet. Şu odunlarımızı kıralım. Kurt adamlar. Bu mızraklar ne alaka? Allah Allah. Evet abi, bu eve gidiyor. Ben bir eve gideyim. Dur şöyle kızıp da gideyim. Kurt adam kendini çok göstermeyecek ama inşallah gösterir. Arkadaşlar bu ne? Arkadaşlar bu ne? Bu ne ya? Dur bir e, günah olmasın, alayım şu yemekleri. Yiyeyim ben. Ben yiyeyim. Kurt adam deli ol almamış. Tamam. Allahu Ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Kurt adam beş dakika bekle <laughs> bekle. beş dakika bekle. Bak yazık, bak bekle beş dakika. beş dakika bir bekle. beş dakika bekle. Bismillahirrahmanirrahim. Kaçın. Kuzenim nasıl ev yapmışlar. Kaçın. Gel. Ben buna vuramıyorum. Kaçın. Ee, evet arkadaşlar, bu deli kurt adam beni yok edecek. Hadi çıkayım bari. Ya bırak ya. Ne ya? Benim sana günahım ne? İnşallah kurt adam peşimi bırakır. İnşallah bırak. İş, keşke kurt adam peşimi bıraksa. İş. Evet arkadaşlar. Keşke kurt adam benim peşimi bıraksa. Evet arkadaşlar. Ben benim bu kurt adamla işim var.
Ah arkadaşlar. Bu beni yok eder. Ben serverdan çıkacağım. Evet. Dur. Kurt adam beş saniye izin. beş saniye izin bekle. Videoyu bitireceğim. Sonra döv. beş saniye izin. Videoyu bitireceğim be. Artık insanlar saygı, adalet de yok. Bekle beş dakika bekle. Evet arkadaşlar, bu kurt benim bu kurt adamla işim var. Evet, videoya like atmayı, abone olmayı unutmayın. Şu kurt adamın kanalı varsa ona da kan abone olmayı unutmayın. Yoksa bu beni deli gibi yok edecek. Evet, videomuz bu kadar da kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.